Merhaba millet, bu videodaki sponsorumuz CS Market. CS Market sayesinde CS2 kasaları açabilir, Upgrade, Case Battle modlarını dilediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Ayrıca Steam pazarına göre daha ekonomik seçenekleri rahatlıkla bulabilirsiniz. Biriktirdiğiniz biletlerle ise bedava kasa açabilirsiniz. xagvick7 kodunu kullanarak bonusunuzu almayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.
Şey tweet'i var mı ya? GG Nikon'un eğimini geliştirmesi gerek. Mi bir tweet vardı, hatırlıyor musunuz mu? Fake. <laughs> Dedim üstüne mis attı amına. <laughs> Oğlum bendeki ağız ne lan böyle? Bana yazar diyorsunuz da.
Блядь, да я же говорю, сука, я чувствовал.
Bak suka muka sikerim ben lan ha. Ben sukanın ne demek olduğunu biliyorum ha.
Знает уже.
Kit var, smoke var. Smoke mu molo mu ne lan o? Kaptan sever bunları. Kaptan sever bunları. Smoke da var. Koşmaya başladı. Çözdü, çözdü, çözdü. Bomba nerede lan? Bomba nerede lan? Smoke yanlış attın kaptan ya. xantares iyi sızdı MAJ3R'la birlikte. K ve Smoke var. Smoke'lardan çıktık. xantares MAJ3R! MAJ3R Engin küpeli bu adam. Bu işi bitirmiş dostum.
Perspective.
Why is everyone linking this?
Haydi Zanti, haydi Zanti, haydi Zanti.
It's a 2v3.
Haydi Zanti, yaparsın Zanti.
What is this music?
Haydi Zanti. Bak verdim, verdim, verdim.
What?
1
Oh!
2
<laughs>
3.
That's low-key a vibe.
Çift de var. Woxic'in işi zor. xantares yardıma geldi burada. Woxic yakalandı. xantares 1 vs 2.
1v2.
Haydi Zanti. Haydi Zanti tek yolladı.
Oh.
Haydi Zanti. <laughs>
Yeah! What the?
De. Beklediler, durdular.
Benim de gitti, onların da gitti.
Evet. Almost klavye hız testi kaptandan. <laughs> Stack'ı siktik infosu var. <laughs> Aynen. Xantares'i vurun diyor. Aynen kardeşim. 4 tane B gidiyorlar şimdi Falcons. Xantares'i vuracaklarmış. Bakalım vurabilecekler mi? Kimsede de armor yok. Xantares'in ne sevdiği. <laughs> Oo çok iyi, çok iyi.
xantares. Bir sessizlik var diyor. Bir şey var burada diyor. Yani anladım diyor. Bir flash geldi, zınk, hepsi kör. Ya bu nasıl bir kal? Gene hortlattın değil mi bunu? Niye her defasında bu var?
Yapma İsmet. Ters. Rampayı rampayı. Ah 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 İsmet. Ah ah ah. Amını sikeyim İsmet. Amını sikeyim İsmet. Amını sikeyim İsmet. Amını sikeyim İsmet. 3 tane mis atıyorsun amına koyayım ya.
Bunun en iyi favori parti ne biliyor musunuz? Bu bak. Bak bu. Burada geliyor. AWP'yi alıyor. Pikliyor. Ne diyor bak.
Yapma İsmet.
If we can, look out for these kinds of MP9 crouching duels.
Soruya bak ya. Yener Çevik'le.
m0NESY in that 1v1 just now in Donut, right?
Yener Çevik dediği şey herhalde Zonic, Falcons'un koçu.
Because we all feel like, I think the MP9 nerf maybe didn't identify some of the bigger issues.
Fabre ile vs atsa kim alır diyor. <laughs>
But I do want to kind of keep an eye out because it feels like
Smoke'unu kullandı. Smoke kötü gitti ama sıkıntı yok. Need'ini kullanacak şimdi. Jota'ya minik bıraktı. Fazla şımarma dedi. Al şunu dedi. Görmüyor ateş ediyorlar ama burada. Aa! xantares yapma. xantares map'e büyük geldi. Oradan kafası çarptı. O yüzden ilerleyemedi. Bunun sebebini ben biliyorum. <laughs> AFK'yi ölmüş ya. Ne oldu lan diyor.